Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayız.
Evet, iki haftadan sonra.
Bugün iki buçuk hafta olacak video yatınca.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben yasağın birinci günü o yedi sekiz dakikalık videom var diye hesaplamıştım.
Hı. <laughs> Ama
Sonra baktım hiç videom yokmuş.
ufak bir hesap hatası.
Sonra arkadaşlar bir de okul işleri o zaman şimdi çok karışıktı bizim bayağı bir lise. Onları hallettik falan filan.
Hı.
Çocuk geldi buraya tekerdeyken çarptı. Ben düştüm <laughs> sonra. Çok kötü bir durumda gördüğünüz gibi.
Ondan sonra
Durdur istersen. Yani benim video çekmem istenmiyor. Ben YouTube'u bırakıyorum falan diyormuşum. Tam şimdi bak aylar sonra çıktım, gök gürlemeye başladı.
<laughs> evet, zaten her an şanak, şanak yalnız.
Şahanak.
Şanak yağmur başlıyor. <laughs>
Neyse arkadaşlar biz bir bisikletçiye gidelim, orada devam ederiz.
Bu arada vitesin durumu gördüğünüz gibi ikide gösteriyor.
Arkadaşlar.
sekizde bayağı.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it
Hayır, biraz daha erken hani koysaydı koyamayacaktı hani. Sıkıntı olur.
Erken değil geç koysaydım. Mala bak ya.
Yani işte geç. Ya işte.
is paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night.
Vallahi. Hadi oğlum siz de gelin be ya. Pardon.
Çocuk böyle bayağı kolu büyük kırıldı burada. Burada büyük kolu kırıldı. Kamera da orada görüyor. Doğru babasının evine.
Arkadaşlar az önce de bir tane yaşlı adam geldi. Dedi düşersiniz ölürsünüz. Bir yerinize bir şey olur. Ama biz atlamaya devam ediyoruz. Sırf video uğruna. Evet arkadaşlar şu da bizim Cemil. Yapabiliyor musun? Yap. Evet. <laughs> Ne oldu lan?
Hayır ben bir daha inmeyeceğim.
<laughs> Ben bu yüzden inmiyorum.
Çok kötü vuruyorum arkayı.
Zincir atmışlar.
Zincir yaparız hemen bak.
Evet arkadaşlar, benim lastiğin havası biraz inik de kaldırımdan çıkarken hızlı geliyordum. Bunny hop'u bir yaptım, arka tekeri bir vurdum. İç lastik şambel gitti.
Şurası değdi.
Oğlum bununla alakası yok, iç lastik gitti.
Patladı mı yoksa indi mi?
İç lastik patladı.
Patladı. Yama yap.
İç lastiği olmaz. Evet arkadaşlar, iç lastik patladı.
Arkadaşlar arkadaşlar ben bastırıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Cemil'lerin kapının önüne geldik. Şu arka lastik patladı. Başka bir günden. Şimdi bunu yapacağız. Arkadaşlar bakın şimdi büyü yapacağım. Şöyle yapacağım, Cemil ışınlanacak. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu yapıp gelelim. Gene şöyle yaptığımda yapılmış olacak. Sihirli güçlerimi kullanacağım. Küçük.
Lan sesin gelmiyor oğlum, hoparlörü kapat. Evet.
Nerede değil?
Burada. Bir tane burada kafam kadar bir tane delik. Bir de şurada arkasında. Şurada.
Evet arkadaşlar, yaptık arka lastiği. Bayağı da bir hava bastık. Arkadaşlar az önce Cemil'in takipçisi denk geldi.
İçime gir istersen.
Sonra bağırdı.
Arkadaşlar burada kayıyorduk. Arkaya attırıcı.
Sonra Cemil, bunlar Cemil gaza getirdi. Bunlar da çıktı merdivenden inelim falan.
Değil mi?
Bunlar telef bisikleti mi çalıyor?
Ondan sonra <laughs> ne bileyim oğlum.
Sonra oğlum fena.
Neyse. İçime dolmuştu niyeyse. Bir kere sen geliyordun arka zaten tak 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 vuruyordu, hani hiç amortisör yokmuş gibi. Şöyle bir yaylanmıyordu ya hiç. Bak.
Oğlum bu zaten baksana bu söyle şey.
Demek ki onun koltuğun ya da alt tarafını hafif keseceğiniz şu arka amortisör biraz yaylansın ya.
Öyle. Murat, ya dinle.
Heh.
İkinci mi, üçüncü Murat mısın, beşinci mi, kaçıncı?
Vallahi bir on bininci yirmi bininci olmuş olabilir.
Koy çantanı. O.
İkinci Murat diye.
Ya Murat ya.
Dinlediğim müziğe bak.
Ya bu Murat çok şey ya, inatçı ya.
Vallahi şimdi sana bir şey söyleyeceğim olmayacak.
Ben... Oğlum ben sizin dedenizim, ben size yol gösteririm. Ben çocuklara...
Bak bir tane deyim gördüm, tamam mı?
He.
Deyimler kitabında.
He.
Çok saçma bir şey. Deyim adı inadım inat adım Kel Murat diye bir şeydi.
Ee, bak ben yedi yaşındakiyle de arkadaşlık yaparım, yetmiş yaşındakiyle de.
<laughs> Harbiden öyleydi.
Ben hep kendimden yaşlılarla ben severim muhabbet etmeyi. Çünkü onlardan öğreneceğim bir şeyler var. Çaktırmadan kayıt yapıyorum galiba.
Evet. Bu da baktım.
<laughs> Tamam. Bu